Merhaba arkadaşlar, ben At Kafası ve bu da At Kafası kanalı. Bugün sizlere bedava isim etiketi taktiği göstereceğim. Elimizde bir tane isim etiketimiz var ve bunu kullanacağız şimdi. Bunu buraya koydum ve ee, tabii ki bizden büyü isteyecek. Yani büyü ücreti bir level olmamız gerekiyor ki isim etiketi verebileyim. O yüzden ben şu an bunu kullanamadım. Yapmamız gereken tecrübe iksiri basarak kendimizi bir level yapıyoruz. Ee, bunu da unutmayın diye söyledim. İsim etiketine ismimizi yazıyoruz. At kafası yazdım ve aldım. Gördüğünüz gibi bir tane isim etiketimiz var ve biz bunu çoğaltacağız bu taktikle beraber. Survival modda özellikle ee, çok işe yarayan bir metot. Her zaman yap yapmak e, istemiyorsanız. Eğrimizi domuza takıyoruz ve gördüğünüz gibi isim verdim ve bununla da at kafası oldu. Q'ya bastığımda tekrar üzerinden indiğimde hem isim domuzda kalıyor hem de bize e, isim etiketimiz geri geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hem isim orada kal- kafa nereye sokuyorsun sen? Hem isim onda kaldı hem de isim etiketini tekrar e, yanımıza alıyoruz. Domuzu tekrar çağırdık. Eğri yerleştirdik ve isim etiketimizi verdik. Q'ya bastık ve isim etiketimizi geri aldık. Gördüğünüz gibi bunun da adı at kafası, bunun da adı at kafası. Aynı şekilde e, bunu böyle e, çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir taktik. Her zaman aynı şeyi yapmak istemiyorsanız ve e, paso isim etiketi yapmak istemiyorsanız e, böyle çoğaltma yoluna gidebilirsiniz arkadaşlar. Niye e, o fitil gibi olan e, popoşunu kameraya... E, o zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ve son olarak bizi izliyor. Tiplerinize Enderman, Slenderman, Enderman, zaten bunlar benzer. E, onlardan ilham alınarak yapılmış bir
Oh, great.
mob, yaratık.
Just keep.
At kafası geldi yine kalbimizde yer etmeye. Güzel bir köşe kap kendine, arkana yaslan ve bunu izle.
Her gece kendimi kendimden çıkardım, açtım at kafasına baktım.
Sonunda ben de yandım.
Bu neyin kafası diye düşünüp soranlara bir çift sözüm var benim ey millet. Ben, ben.
At kafası.